Hepinize merhaba. Bugün sizlere bu kahve makinesinin kutu açılımını ve nasıl kahve yaptığını göstereceğim. Pişirme haznesini yuvasından önce yukarı doğru hafifçe kaldırıp çekerek çıkarın. 4 fincana kadar kahve yapma özelliğine sahiptir. A101'e gelen markalardan biridir. Üretici firması ise Arçelik'tir. Pişirme haznesinin içini suyla çalkalayarak temizleyin. Dışını nemli bir bez ile silin. Bulaşık makinesinde yıkamayın. Herhangi bir sebepten dolayı pişirme işlemini iptal etmek istiyorsanız başlatma düğmesine 3 saniye basılı tutun. Pişirme işlemi tamamlandıktan sonra başlatma düğmesi ışığı kırmızı yanıp sönmeye başlar.